Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu desteğiyle ulusal bazda düzenlenen 4 Mevsim Güzel Başiskele temalı Başiskele 7. Geleneksel fotoğraf yarışmasında dereceye giren fotoğraflar, geçen haftalarda yapılan jüri değerlendirmesinin ardından belli olurken ödül töreni ve sergisi Türkiye Yüzyılı Gençlik Merkezi'nde yapıldı. Ülke genelinden amatör ve profesyonel fotoğrafçıların yoğun ilgi gösterdiği yarışmada Mavi Yeşil Başiskele'nin eşsiz doğal güzelliklerini, kent yaşamını ve tarihi dokusunu en güzel şekilde yansıtan 40 fotoğraf sergilendi. Birçok ünlü ismi ağırlayan Başiskele Belediyesi, fotoğraf yarışması ödül töreninde duayen fotoğraf sanatçısı, gazeteci ve belgesel yapımcısı Coşkun Aral'ı da Başiskeleliler ile buluşturdu.
Anlattı bana. Bilgi ama belge olmadan olmuyor. Bugün konuştuğum her şeye ilişkin mutlaka bir belgem vardır.
Milletimizin, bizim bu olduğumuz coğrafya adeta yüzyıllardır, bin yıllardır evlatlarımızın, kardeşlerimizin, ecdadımız kanıyla sulanmış bir coğrafya. Bu coğrafyada yaşamak zor. Bunun bedelini bizler için ödeyen, bizlerin buralarda rahat rahat yaşaması için ödeyen tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gazilerimize sağlıklı ömür diliyorum. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun diyorum. Onlar da bundan nur içinde yatsınlar.
Huzur içinde yatsınlar, mekanlar cennet olsun.
Ruhları şad olsun.
Söyleşi sonrası Başkan Özlü, Coşkun Ural'a bir tablo hediye ederken jüri üyelerine plaket takdim etti. Dereceye giren fotoğrafçılara da ödülleri ve katılım belgeleri teslim edildi.